Selamlar dostlar. Bugün Ekko kaldı yine bana Urf'ta. Ve biliyorsunuz Ekko çok güçlü. Yok edeceğiz abi. Harbi yok edeceğiz. Vurduk biraz. Bunda ah be, onu da vurabilseydim. Takastan ben karlı çıkardım ama sorun değil. Takastan zaten ben karlı çıkacağım ilerleyen seviyelerden. Sorun olmayacak yani. Bir base atalım abi. Minyonlar daha gelmedi zaten. Canımız fullensin. Sylas çok değişik bir çar ya. Sylas'la yakın hiç girmemem lazım. O yüzden E'yi birazcık dikkatli kullanmam gerekecek. O da base atmış gelmiş zaten. Seri minyonları iteceğim abi. W'si açıldığı zaman Sylas sıkıntı yaratacak bir hero bize. Burada bir şeyler var. Tamam, sıkıntı yok şu an. Minyonlar harekete geçti. Sylas base atarsa yetişir. Ama evet. Sylas yetişebilir. Karşı takım bu arada çok kanser ya. Çok inanılmaz kanser karşı takım. Ne yaptın sen? Boşu boşuna hasar yedi benden. Minyonlarım var benim. 1 vs 1'de daha güçlü bu arada Sylas benden. Onu yiyemedik. Çok güzel oldu bu. Vurmaya devam abi. Vurmaya devam abi. Of, 3. yükü de patlattım. Base at gel aslanım hadi. Hadi bakayım paşam. Of, karasatı da aldım. Çok güzel. Sylas şu an oyundan koptu abi. Neyse gitsin ya. Kendimi hiç riske atmayacağım abi. Seri iteceğim buraya. Sylas bayağı bir şey kaybetti bu arada. Şu Q'yu hemen atalım abi. Gelir gelmez. W'sunu açacak şimdi. Sapık gibi vuracak abi. Aa, Q açtı. Güzel. Şu an herhangi bir fight'ta alırım ben Sylas'ı bu arada. Herhangi, yani ne olur bilmem. W'su olmadığı için şöyle rahat rahat girebilirim abi ben buna. 10 canla kaldım ha. O da 10 canla kaldı. Ben de 10 canla kaldım. Hayır, çok güzel be. Mükemmel abi. Of, korktum ha. Şaka gibi Q nereye gitti diye. Kanka yanlış yere vurdun galiba, bilmiyorum. 3 karasatımız var şu an. Karasat konusunda da iyi durumdayız. Şimdi ben burada bunu alacağım. Gold beklemeyeceğim ama. Gold bekleyemeyeceğim daha doğrusu. Beklemeyeceğim değil. Bekleyemeyeceğim. Sylas pot almış mı? Almamış. 2 tane büyük kitabı almış.
Sylas'ın şu an çok yapacak bir şey kalmadı bana ya. O kill'i aldım ya ben. Şu an çok güçlüyüm. Yani öf. Şuraya bir W atacağım abi. Sylas belki saçma sapan oradan çıkar gelir bir şeyler yapar. Bu adam yok abi buradan. Hemen buraya iteceğim. SS vermiştim kanka. Keşke kulak verseydiniz SS'ime. Buradan ben abi seri gold'umu kasayım kuleden. Hiç sıkıntı değil. Aynen öyle. 600 gold kastım şu an. Yani. Atlayamadık üstüne. Kalmaya devam edersen ölürsün yalnız. Sylas kanka. Çıktım. Tamam, çok güzel. Burada abartayım mı ki ya? Abartayım abi. Şu minyonları da alayım derken kuleye ölürüm. Zorlarsa bana kuleye öleceğim. Şurada base'liyim abi. Kaçtık galiba. Kaçtık abi. Sylas bıraktı peşimize. Şunu da aldık. Şu an çok güçlüyüm. Şu an inanılmaz güçlüyüm. Bir daha SS. Şunu 3'e koyalım abi. En yakın olan şeye. 6 level oldum. Sylas topa gitmiş ama bizim toptakiler zaten kule altında. Şunu bir daha vur. Çok güzel abi. Ben buradan kule goldumu kasayım abi rahat rahat. Sylas hazır yukarıda. Sylas gelme. Bir tane daha alacağım. Tamam. Çok iyi. Sylas dive girdi ve kesti abi orada iki kişiyi. Sylas lane'de hiçbir şey alamıyor. Gittiği yerlerden bir şeyler alıyor. Benim de artık bir şeyler yapmam lazım. Pasif kaldık Sylas'a karşı. Geliyorum abi. Şuraya bir totem bırakalım. Orada kill aldılar. Bu bir tık kötü oldu. Geliyorum abi. Komple yok ederiz orayı. Beni gördüler. Ama kaçmıyorlar hala. Çok güzel. 2 kill de biz aldık. Hadi şuna da vuralım bir tane. 2 kill de biz aldık. Burası bir tık lose gibi ama olsun ya. Şu an yani benim açımdan gayet güzel bir oyun geçiyor. Sorun yok. Ama Sylas işte sürekli oradan buradan gitti, kill aldı. Lane'de bana ölüp ölüp. Tamam abi. Bota gidebilir miyiz? Şu an bota gidemeyiz galiba.
Şunu yollayalım mı adama? SS'imizi verelim. Ben yine geldim ama buraya. Sylas buraya doğru indi çünkü. Ulan şeymiş lan bu. O adam öldü mü? Neden vardı o? Allah Allah. Gel gel kuleden stack alalım. Hayır hayır, o değil, o değil, arkadaki. Ulan. Çok kötü trolledim. Çok kötü trolledim vallahi. Lich Bane'imizi alalım abi. O kadar gold'um varken zorlamamam gerekiyordu. Trolledim orayı biraz. Tamam, ben buraya giderim abi. Tamam, sen midde takıl. Sylas'ı sen zor kesersin biraz. Ne oldu lan? Flash milash atıyorsun. Ben bir daha base'lemek zorundayım ama. Draven sıkıntı olacak anladığım kadarıyla. Lan Ezreal'ın ultisi bana nereden vurdu onu? Geldim abi. Geldim babuş. Aatrox da kanser ya bu arada. Aatrox da çok kanser bir hero gerçekten. Şu an skorumuz iyi. Sylas bu arada gerçekten oynamayı bilmiyor anladığım kadarıyla. Şuraya seri itelim abi. Ya Shaco kanser abi, dediğim gibi Shaco sıkıntı bir tık. Ne yapıyorsun Shaco? Syndra'ya bak. Oy. Vurma oğlum, vurma lan. Lan dönüp ona E atsam onu keseceğim. Niye böyle oynadım salak gibi ya? Draven sıkıntı abi. Draven çok hasar vuruyor. Draven vurmaya başladığı zaman inletiyor harbiden. Bir tane hiçlik değneği alalım abi. Yani büyü direnci kasan olacağını çok sanmıyorum ama hasar açısından ihtiyacımız olacak. Sylas'a bayağı vurduk bu arada ya. Sylas şurada mısın lan? Sylas çıkmış. Bu yok abi burada. Ay, Syndra ikisini de kestim. Aynen. Gördüm abi Lee Sin'i. Lee Sin'e gidelim hemen hızlı. Lee Sin dalar bu arada ona. Çok güzel. Kestik Lee Sin'i. Ezreal'ı da keselim.
Kaçmak zorunda kaldım. Ölürdüm eğer devam etseydim. Aatrox ölecek. Dedim. Dedim abi. Oy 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 oy. Çok vurdu ya. Abi karşı takımdaki herkes çok kastırmışlar. Tek atamıyorum. Hayır abi, neden teslim oluyorum? 4-0 gidiyordum ha. Kendi salaklığım yüzünden ne hallere düştük. Ne yapıyorsun Swain? Swain, Swain, Swain. Ne yapıyor oğlum o çocuk ya? Neyse kaçtı o abi. Hero'ların hepsi çok sıkıntı abi. Karşımızdakilerin. Yok ettim abi orayı ya. Çok güzel oynadım, helal bana. Ay çok güzel oynadım ya. Kendimi çok iyi hissediyorum şu an, bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten kendimi çok iyi hissediyorum şu an. Minyona vur. Aldık bu kuleyi, gel. Korkma. O kim lan? Bak şimdi ne yapacağım. Geliyor mu bana? Gel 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 gel. Gel Sylas. Hadi. Ölecektim. Ki öleceğim, yine öleceğim. Yine öleceğim. Saçmalayabiliyorum bazen ya, kusura bakmayın dostlar. Orada yok ettik, burada biz yok olduk. Bu maçı lose'layacağız gibi duruyor ya. Sylas, Lee Sin, Shaco. Shaco gerçi çok kötü de Draven çok kasmış abi. Bu kadar kastırırlarsa ne yapayım ki ben? Tek başıma ben de bir şey yapamam. Şunu alacağım, öyle gideceğim abi. Güzel, orada bir kill çıkardı bizimkiler. Çok güzel, 11 oldum. Ezreal sapık gibi gerçekten kuleye mi vuracağım baba? Şuna baksana abi. Kendine gel. Kendine gel. Canımı sıkma ya. Eşşoğlu eşek. Vururum vallahi ağzına. <clears throat> Güzel outplay ettik bu arada adamı. Şunu attı abi. Şuraya git şimdi adam. Ultim geldi zaten. Draven çıktı.
Lan! Hay senin ben kutuna ya. Tahmin ettiğim şeyi yaşadım. Orada kutu vardır dedim. Oraya gitmeyeyim. Ama ölecektim her halükarda. Ne yapacak bir şey yok. Şeyi düşünüyorum aslında ya. Acaba orada ben Shaco'yu kesebilir miydim diye düşünüyorum. Abi mahvederler yani, yok eder. Bizim takım da aslında yok eder de canları oynamak istemiyor sanırım, bilmiyorum. Ya Shaco. Yemin ederim kansersin ya. Tamam, kesti onu. Kesemedin mi? Helal be. Şunu patlatabilsem adamı belki kurtarırım. Tamam, kurtuldu ya. Shaco kanser ya. İki kişi zor baş ettik Shaco'yla. Habire base atıp duruyorum ben de ya. Canım çok azalıyor. Kai'Sa güçlü çar abi. Aslında Kai'Sa ile birlikte alabiliriz bu maçı. Hadi. Nereden ne geleceğini bilmediğim için. Gördük abi şeyi. Çocuğun adı neydi? Draven'ın. Swain attı da orada bir görüş aldı. Ne yapıyor? Dur, ona vurdu. Dur. Bir dakika. Şuraya bir görüş atacağım. Şuraya bir görüş atacağım. Tamam, bunu da aldık. Dediğim gibi ya, bizimkiler birazcık mantıklı oynarsa alırız. Bizim şey kompumuz daha güçlü. Sylas'a geldim geldim geldim. Çok iyisin kardeşim. Bu da öldü. Harika ya. Harika harika harika. Mükemmel. Yok ediyoruz. Buradan Morello alabilirim abi. Morello can hem iyi olur. Şuraya atladım, yanlış yaptım. Yapmamışım. Denemedi çünkü kimse. Kimse denemedi, o yüzden rahatım bir tık. Ejderi pinkliyorlar. Bu arada uzun sürecek gibi bu maç ya. Diğerleri yani karşı takım sapık gibi ayrı kittirme falan yapıyor abi. Başka hiçbir şey yaptıkları yok. Aslında biz de bir ayrı kittirme yaparak bir şeyler deneyebiliriz ya. Mesela Kai'Sa'yla ben top kulesini çok hızlı alabilirim benim E sayesinde. <coughs> Böylece oyunu kazanabiliriz. Aatrox da sapıklaştı zaten, görüyorsunuz artık. Ölmeyin ama orada. Ölmeyin, biz şu kuleleri alalım abi hızlı hızlı.
Aatrox ölür orada. Aynen. Mid kulesi gidecek. Bir kişi dönse yeterli olur mu? Olur herhalde. Tamam, ben de döneyim abi. Geliyorum geliyorum. İki kule vereceğiz ama. Swain doğdu. Ben buradan kule alsam daha iyi abi. Benim buradan inhibitor kulesine kadar açmam çok daha iyi olacak. Dur bakalım. Aynen öyle. Kestim onu. Draven'ı kestim. Abi Ezreal'a bak Allah aşkına. Challenger olacak herhalde. Yok böyle bir şey ya. Bu ne hırs birader. Sakin. Sal biz de oynayalım ya. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.